İki tanesini
Evet. Video kaydı başladı mı? Ses bir iki, ses bir iki, ses bir iki. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neler yapacağız neler. Evet. Asker topluyorduk en son. Ve ilk seferimiz olan nereye dalacaktık? Tahmin tahmin. Romanya. Evet. Macar'a sonra dalacağız böyle. O siz Viyana'ya mı girebiliriz oğlum? Sadece buraya mı girelim? R N H T. Ha siz. Anladım ben. Oğlum Fransa, İngiltere. Bir ha bu, bu, bu çek. Ama kim lan bunlara karşı kötü böyle bakıyor? Ama biz tekrar bir savaşa gireceğiz. Biz tekrar bir savaşa gireceğiz böyle. Ha bu bu bu. bu. Evet arkadaşlar ne, ne diyebiliriz ki oğlum? Tekrar bir savaşa gireceğiz galiba bunlarla. Bu ıı, Irak falan. Türkiye. Ulan. Ulan coştu Türkiye. Hmm. Türkiye'ye karşı bir koalisyon kursun oğlum. Yoksa Türkiye içlerinden, Türkiye dünyanın içinden geçecek. Aslında biz Türkiye mi direkt alsak ya? Dur bir bakalım bir. Danimarka'ya karşı tekrar dalmam beyler. Bakalım bir Türkiye'ye bir şey olursa alırız. O yüzden askerleri sınırına getirelim. Beklesinler. Türkiye sadece Ankara'ya kadar kuşatılırsa zaten gireriz. Ama diğer toprakları da alınacak. Ankara'ya kadar kuşatılacak bu. Biz de alırız. Ama ben Danimarka'ya karşı girmeyeceğim beyler. <sighs> Oğlum bu adamlar çok saldırgan tutum izliyor. Yani benim kadar demokratik. Oğlum adama direkt aman Halep'e girdi. Latika'ya girdi. Oğlum adamları sadece kimse zorlamıyor oğlum. Bu adamları işgal edecek bölgeleri. O Şam'a girecekti ki. Taarruz başladı. Kanka haydi sen de dal. Lütfen Allah'ın adına oyna. Sen de dal. Ya, Kuveyt en tarafsızlarısın. Allah aşkına sen de bir dal. İran. İran lan. Bak eski topraklarının Türkiye aldı. Aslında ben de Sovyet'i yanıma alıp dalsam ya. Sovyet. Gel lan. Gel gel. Gel sen. Gel Sovyet. Bizimle Tekirdağ'a gerek. Evet İstanbul.
Türkiye üzüldüm olsa. Sakarya'ya karşı hücum edeceğiz. Boğaz'ın, İstanbul Boğazı'nın önündeki tarafına alacağız. Marmara'yı alırız. Biz yine de şimdiden barış görüşmelerine başlayalım da diplomasi puanı yetmiyor. Sen Sovyet daldın mı lan Türkiye'ye? Vay vay Sovyet. Oğlum Türkiye şu anda zor durumda lan. Türkiye'nin hali. Hmm, just yani. Aa, tamam. Bursa otuz bin asker. Burada Ankara'ya yakın elli bin falan asker. Burayı otuz binle. Türkiye. Vay. Lan. Batıdan doğuya bir kuşatma var. Ankara'yı alırsak veya çoğu kent alırsak. Hmm. Yani tüm Türkiye alınacak. Hadi be. Şu bölgeye asker gönder. Buraya da. Buraya da Ankara'ya ayrı bir ordu gönderelim ben. Buraya bence böyle bir ordu gönder. Buraya da. Buradaki ordunun tamamını buraya. Hı? Buradan birazcık şöyle ordu gönderelim. Daha. Ha, Sovyet ordu ya. Ama Sovyet var ya, onun nasıl dalacak? Ya adamlar. Ankara be. Düştü lan. Be.
Var çay var, sakin ol. Allah'ım bitir çay ya. Çay bir şey yok gitmiş. Hiç anlayış diye bir şey yok anlamıyorum.
Arkadaşlar Ankara düştü. Neyse biz şimdi barışımızı yapalım. iki yüz binlik kayıp yeter dünyaya. Ben İstanbul ve çift İstanbul yani Marmara tarafını mı yok. Avrupa, Türkiye'nin Avrupa yakasını aldığım zaman zaten büyük bir Yugoslavya geliyor karşınıza. Biz de artık bu Avrupa ülkesiyiz ve Avrupa ülkesi gibi davranacağız böyle. Marmara'da olsa güzel olur. Ha, böylelikle Boğaz'ın yarısını ben, yarısını Türkiye kullanmış olacak. Ama ben Marmara Cumhuriyeti'ni kurabilirim belki. Sovyet zaten toprak alıyor. Türkiye kabul etmezse zaten tam olarak küs taarruz.
Gelecek. Tam teyyar taarruz ile. Ye. Dünya barışla değil savaşla tanışmalı. Dünya barışla değil savaşla tanışmalıdır böyle. Adamlar değerini bilmiyor oğlum.
Anne bana da
Bakın bizim askerler nasıl kararlıyor ama bir yenilgi yaşadık. Aman Türkiye ne kadar atarsa. Ben Sovyetlere güveniyorum. Hatta yağma yapalım oğlum bize ne ne durması lan. Yağma bile durmak.
Ailesi olsa ne halanın düğününde ne taktılar
Evet. Arkadaşlar beş dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ne diyebiliriz ki oğlum, adamlar çok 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 düştü. Güçlü, güçlü. Aa, küfür edecektim lan. Çok güçlüler. Marmara Cumhuriyeti İstanbul'u Avrupa yakasını hiç yağma yapmadan biraz. Adamlar topraklarını kurtarıyor lan. Ee, hadi be Sovyet, hızlı yetiş, hızlı. Hızlı olan yıldırım harekatı yapıyor oğlum. Ya da yarma harekatı. Bize doğru gelecekler. Sonra tüm toprakları ele geçirecekler. Mesela NATO şu an bu durumda bize küfür etmesi gerekiyor. Ha? Sevinmişler oğlum. Çocukcağızlar ne diyeyim ya, ne, ne diyebiliriz ki? NATO'dan sen git ya bence NATO'dan.
Yani kenara atar ya. O parayı da elinde.
Oğlum siz var ya oğlum, siz ne kadar güçlü, ne kadar kral, her şeyden adam gibi adamsınız be. Müttefiğim olmasa, hiçbir şeyim olmasa beni sevecek miydin ulan İngiliz? Senior. Hadi be, para bas, para para. Oğlum biz enflasyona mı girdik? Ay, enflasyona girmemişiz. Ordu basalım biz ya Bulgaristan'dan. Ha, çünkü Romanya'ya direkt alacağız. Yarın son bölümü yapmalıyız. Son bölüm yarına yetişmeli. Oğlum İstanbul ordu yönelen İstanbul. İstanbul. Hadi be Sovyet. Hadi be. Oğlum Türkiye içlerinden geçmiştir yani. Ya kiminle barış? Filistin'le. Oğlum Suudi Arabistan İslam İmparatorluğu'nu kurmak istiyor. Galiba.
O zaman ismini artık tüm İslam devletlerini topladığında galiba İslam İmparatorluğu olacak. Ta. Oğlum, Türkiye bitti. Bitti ulan. Oh be. Oh. Sakarya asker mi? Hop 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 hop. Sakarya bizim. Sakarya. Sakarya bizim ulan. Çevresi de bizim. Biz Marmara. Marmara'yı biz boşuna mı elimizde tutuyoruz? Ha? Sen kimsin lan? Hı? Ya da sen bizi boş. Biz de üç onluk delikanlıyız yani. Hı? Evet evet. Evet Türkiye. Biz de üç onluk delikanlıyız be birader. Ha, sen kimsin ulan? Kim kim? Kim? O sen benim topraklarımda nasıl bir yağma yapıyorsun Sovyet? Sovyet. Sovyet. Ulan. Sen nasıl topraklarda yağma yaparsın lan? Hı? Ankara falan, Eskişehir, Uşak, Denizli, İzmir. Dal dal dal. O Sovyetler iyi doldu lan Türkiye'ye. Bence paylaşımda da oğlum. Bu arada Suriye Arabistan haklı İslam İmparatorluğu'nu kurmak istiyor. Bu Mısır'da Nemlüs kurmak istiyor galiba. Evet. Çok güçlüyüz ulan, çok güçlü. Ama Türkiye de fazla güçsüz değil ha. Lan adamlar bizden ilerlemeye başladı. Kaç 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 kaç. Türkler geliyor, Türkler. Ay. Kaçmaktan yorulduk. Birazcık da savaşalım ulan. Savaşın savaşın. Savaşın büyüyünce geçer beyler. Büyüyünce eksiye mi girdik oğlum biz? Yoksa ekonomik yatırım mı yapıyoruz? Ekonomik yatırım tamam. İşsizliği bu arada arkadaşlar. Ne kadar küçülmüşüz. Ne kadar bilirsiniz. Benim kadar kimse güçlü değildir. O Çekoslovakya. Sen nasıl bölgeye gidersin? Hı? üç beş bin oldu mu oldu lan bu? Tam yüzde yüzünü ele geçirdik adam. Ben tüm Marmara'yı alıyorum. Sovyet oğlum sen ne yaptın lan? Oğlum bence bir git. Sen ama. Ben sen oğlum. Coştun lan. Sen bence buraları al. Sen boş ver ya oğlum Türkiye. Türkiye Türkiye sanki bir şey olmuş. Oğlum. Boş ver ya. Oğlum Türkiye'den bir şey olmaz. Sen kafana takma kanka.
Evet. Bu Çekoslovakya'nın rengiydi. Evet. Ya sen bu olan değil mi? S S C B bırak oğlum bu arada. Ulan! Ulan senin bırakmıyor musun kanka? Bırakırsan sana çikolata alırım. Ay çok pahalı değil mi? Senin için bu kadar uğraşıyorum. Emeğimi bir. Aman ne elime. Oy oy. Baş yap. Tamamdır. Evet evet. Türkiye. Yedi düvelle savaştık yani. Ne? O Türkiye'nin
Ben dedim ki sana anlatmaya çalışıyorum bardak yok.
Türkiye'nin yeni hali. Türkiye'nin yeni hali. Marmara Cumhuriyeti.
Oturmuşsun kral gibi, ben de senin cariyen gibi habire çay yok ne yemek yok.
Marmara Cumhuriyeti. Marmara Cumhur Azalı Cumhuriyeti. Marmara Cumhuriyeti. En büyük çoğunluğu biziz. Marmara. Ulan Marmara. Ulan Marmara. Oğlum bu kadar ordumuz. O da mı toplandı? Yemin et ulan. Ulan. Ulan böyle bir şey olmamalı. Arkadaşlar bu bölümü sadece böyle yaptık. Çok kısaydı. Güzel bir video benim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.